Bu kim? Abi Discord gel, işin ehliyim. Tamam geliyorum. Zade ne oluyor? Zade Zade brief me in.
Alo abi, şimdi ben biliyorum bu olayı, tamam mı?
Brief me in. Ha.
Bizzat uzaylılarla iletişim halindeyim. Benim bizzat uzaylıyla sevişmiş arkadaşım var. Ben sana onu da getireceğim.
Günhan mı? Günhan mı?
Günan. Abi şimdi bir iki bin on üç senesinde bir tane Redditor diyor ki agalar bak çok samimi çeviri, samimi özet.
Of. Evet.
Agalar diyor, ben uzaylılar tarafından kaçırıldım. Ama kaçırıldığınız zaman sizi sikmiyorlar. Soru soruyorlar.
Keşke sikseler lan.
Adam Adama şunu yapmışlar. Bu arada yani uzaylılar şöyle konuşuyormuş abi.
Hayır, daha tok.
Gibi konuşuyorlarmış yani.
Aynen.
Nasıl anlıyormuş peki onu?
Ha, şöyle zihninden sana, hayır İngilizce biliyorlar bu arada ama çat pat hani böyle how are you doing falan gibi konuşuyorlarmış.
Niye çat pat konuşuyor oğlum? Uzaylı yani bir üstün ırk değil mi?
İşte
E
değilmiş abi. Adam bunları söylüyor.
ölünce de uh mu diyorlarmış? Uh.
Diyor ki u ey.
<laughs>
Bu adamları kaçırıyorlarmış. Bir sürü insanı bu arada. Bildiğin Gora'daki o toplanma alanı var ya. Öyle topluyorlarmış. Sorular sorup videolar izletiyormuş. Yok işte piramitlerin yapılışını izletiyorlarmış. Yok işte motor süren adam, koyununu güden çoban falan.
Etüt gibi yani.
Bu şekilde hani aga bu ne yapıyor bu adam? İşte bu piramit gibi olan şey ne amına koyayım? Bunu niye inşa ediyorsunuz gibi böyle sorular soruyorlarmış.
Nasıl bizim piramidi yaparken biz videomuzu mu çekmişler?
Evet evet bunlar var ya bunlar.
Neandertal'den beri bizi izliyorlarmış Ahmet.
Evet evet. yedi bin sekiz bin senedir bizi izliyorlarmış zaten bu elemanlar.
Ya amına kodumun çocuğu, o zaman sen anlatacaksın bana piramidi biz niye yapmışız. Ben ne bileyim.
Ama İngilizce bilmiyor Ahmet.
Hayır. Abi adam anlamıyor, bilmiyor. Adam diyor ki aga diyor bunu niye yapıyorsunuz diyor. Şimdi bu Reddit'e bunları yazan abi adam bilmiyor, bilmiyor.
Oğlum onu o anlatacak işte, onu biz bilmiyoruz ki zaten.
Bu uzaylılar mal zaten abi.
Kaydettiyiz. Allah Allah. Oğlum nasıl bilmiyor adam? Galaksiler arası intergalaktik seyahat yapmış. Amık sapığına bak.
Heh, bu arada şöyle bir şey var. Sedat, e, okuyup demiş bunu.
Ben ne bileyim ben niye yaptılar.
E, şunu da demiş, bir sürü zeki, en az bizim kadar zeki medeniyet var. Ve bunların işte birçoğu iletişim halinde. Aga sadece sizin gibi olan yedi tane medeniyet var. İşte dinler olan, işte böyle, e,
Milyonlarca şeyden dedi herhalde medeniyetten öyle bir şey dedi.
evet milyonlarca medeniyetten sadece yedisinde din vesaire bu tarz konular var. İşte biz de acayip merak ediyoruz tarzı konuşmuşlar. Ve bu adam, e, bu şeydeyken, uzaylı zımbırtısındayken adama hafif şey göndermesi yapmışlar dedi Sedat tam okuduğundan. Ee, işte siz bekleyin on sekiz Temmuz iki bin yirmi birde göreceksiniz ananızın amını gibi konuşmuşlar.
Yok, geleceğiz ziyarete.
Ha, şimdi söylenti de şu.
on sekiz Temmuz iki bin yirmi birde gelip e, officially hani biz buradayız aga. Selamun aleyküm. Biz varız, araştırma yapacağız galiba. Benim de bildiklerim bunlar abi.
Neden ama on sekiz Temmuz demişler çocuğa, böyle bir tarihi niye vermişler?
Onu söylememişler. Laf arasında söylemişler işte.
Evet.
Sen on sekiz Temmuz'u bekle.
Ve şey kesinlikle yasak uzaylılara soru sormak eğer kaçırıldıysan. Sadece onlar soru soruyor. Bu adama o kadar çok git gel yapmışlar ki e, adama soru sorma hakkı vermişler. Ne sorduğunu hatırlamıyorum da. Bir de e, bazı kaçırılan insanları işte mesela geliyorlar, seni alıyorlar, soru soruyorlar, gidiyorlar. Bir daha geliyorlar, soru soruyorlar falan. Alıp götürüyorlarmış. Ve böyle kaba davranmıyorlarmış. Hani siklemiyorlarmış tabii. Ama kaba da davranmıyorlarmış.
Bir de mesela Doc-
Yani yatırıp sikmiyorlar.
Peki
Doktor Dre falan bunların adamıymış.
Evet, Doktor Dre'yi kaçırmışlar abi. Sedat öyle diyor.
Ona coach diyorlar zaten direkt.
Peki benim sorum şu. Yıllardır zaten böyle bir kaçırılma olayları, hikayeleri, zartları, zurtları anlatılıyor. Tamam mı?
Evet.
Hı hı.
Bu adamın hikayesini farklı kılan ne ki biz bu adamı ciddiye alıyoruz?
Bu adamın götüne sondaj sokmuyorlar.
Evet. Bir de
Hikayesinin çarpıcı noktası bu mu yani?
Abi gidiyor falan, manyak mı bunlar?
öyle uzaylı mı olur Ahmet yani? Mantıklı geliyor mu sana?
Bir de şey, e, söylenene göre adam birkaç olacak şey falan da bilmiş. Heh, pardon. E, hatta uzaylılar diyor ki biz diyor sanal gerçeklikteyiz şu an. Bunu çoğu medeniyette biliyor. <clears throat> Ya diyor siz hatalısınız. Çünkü biz diyor bizde diyor din vesaire falan oluşmadı. E, ya da diyor biz hatalıyız amına koyayım diyor. Sizinki doğru.
Bir dakika, uzaylılar, uzaylılar sanal gerçeklikte olduğumuzu mu düşünüyor?
Ya bir de sanal gerçeklikteymişiz yani.
Hepimizin, onlar dahil.
Ama sanal gerçeklik bizim bildiğimiz sanal gerçeklik değil. Onu da açıklamıyorlar.
Evet, adam onu sormuş. Hani sanal gerçeklik nasıl?
Yani Matrix değil yani.
Matrix gibi mi diye sormuş. Hah, hatırladım. <clears throat> Adamın sorduğu soru bu. Sanal gerçeklik derken aa Matrix gibi mi deyip filmi anlatıyor. Yok lan ne alakası var? Alakası bile yok. Yarram diyor adam adam şey uzaylılar.
Ama kötü bir aksanla.
Böyle de terbiyesiz herifler yani.
İngilizceleri kötü.
Tabii tabii.
Yarram diyor.
Bunlar böyle şerefsiz adamlar abi. Ve harbiden şey deniyor. Yarın e, on sekiz ile on dokuzu arasında belli bir tarihte dünyanın belli e, yerlerinde işte Utah'ta, Amerika Utah'ta, Çin'de ve Batı Afrika mı ne?
Afrika. Evet.
E, orada görüneceklermiş.
Evet.
<clears throat> Öyle bir söylenti var.
Naltros level üç on dördüncü ayında.
Bunlar doğru Ahmet.
Benim için Naltros şu an daha önemli. Şimdi bu çocuk son sözlerim diye bir video yayınlamış, kırk iki dakikalık.
O adam mı?
Evet.
Hadi canım.
The final words of the Redditor who was abducted by aliens. Ya da oradaki şeyin, evet, source e, olarak o teksti e, Reddit şeyini vermişler. Aa işte wall of text amık.
Goodbye everyone diye bitirmiş.
Ha, adam işte bunları yazarken şey diyor zaten. Benim diyor artık vaktim doldu. Beni alacak götürecekler. O yüzden yazıyorum. Artık sikimde değil tarzı bir şey.
Niye bunu niye götürüyorlar?
İşte yani deneklerden bazılarını alıp götürüyorlarmış.
Biz de okumadık yani böyle detaylı.
Ama bak şey değil. Biz de tam okumadık. Ben mesela Ekşi'den falan baktım.
Araştırdık biraz. Bir saat falan baktık.
Serhat'ın anlattıklarını dinledim vesaire. Olay bu. Tamamını oturup okuyup çevirirsek de yani çok tatlı olur mesela.
Daha part bir, iki, üç yani bu bu arada. Bir dakika.
Kitap kitap abi, cilt cilt.
Part biri bir ay önceden yazmış. ikiyi bir ay önceden yazmış. üç bu da bir ay önceden yaz, yazılmış. Yani aslında cilt cilt bu. Anladın mı? Yüzüklerin Efendisi gibi üçleme yapmış orospu çocuğu.
Evet. Ya ben bunun bu arada şey olduğunu düşünüyorum. Büyük bir internet şakası olduğunu düşünüyorum ama gerçek olma ihtimali her şeyde olduğu gibi bunda da var.
Bence
Hayır yani neden inanıldığını anlamaya çalışıyorum.
Yüzde
Çünkü ee, hikaye böyle çok anla- anlatılıyor bu tip hikayeler. Bu hikaye neden ciddiye alındı onu anlamaya çalışıyorum.
Heyecanlı abi, pandemi noktasında insanlar işte heyecanlanacak, aksiyon falan arıyor.
adam sekiz yıldır yazıyor bir de Ahmet.
Bir de evet adam sekiz senedir yazıyormuş ya.
Oğlum amına kodumun yerinde biz sokağa çıkamazken bu adam uzaya mı gidiyordu şimdi, onu mu diyorsun?
E tabii canım, ışınlanma mı? Bak temas yok. Orayı kaçırma.
Abi belki de adam uzaydaydı. Bir tek şeyi şey yaptım. Ee, neden ona? Bir tek şeye özendim. Abi adama piramitlerin nasıl yapıldığını, Neandertalleri falan izletmişler. Eğer doğruysa vay anasını satayım yani.
Onu ben de izlemek isterim.
Ya evet, bir şey kaçırsalar rica ederim. Ne olur derim ya. Piramitleri izleyin bir kere.
Yani bir Neandertal seksi izlemek isterim, nasıl bir şey.
<chuckles> Bence çok yani içgüdüsel.
Böyle yakalıyor saçından kaçıyor falan bir şeyler oluyor böyle. <laughs> üç saniye sürüyor falan böyle.
<laughs>
Hiç ön sevişme yok, bir şey yok.
Bir iş kaydetsin ya.
Hatta bir şey diyeceğim. Bu arada Ekşi'de bir tane, e, Ekşici de şey yazmış. Hani bu komplo teorilerine devam edersek yok işte şey diyen de var. Satürn halkaları benzinlik gibi uzaylıların arabalarını doldurduğu bir yer bilmem ne falan ve iyice boku çıkmış yani ortamın.
Hmm. Yani e, onun öyle olmadığını biliyoruz bilimsel olarak. O bayağı götten sıkma portakal sonuçta.
Tabii abi yani.
Yani analitik kimya şöyle bir şey. E, buradan ışığın yansımasına bakıp aydaki materyalleri falan kolaylıkla öğrenebiliyorsunuz. Yani böyle de bir şey. Ben bunun okulunu okudum kardeşim.
Ama abi. Peki, peki ya o dış, dünya dışında bir küre varsa ve, e, hologramsa o?
Yok.
Hı, var.
Yok. Ha, yok.
Nereden biliyorsun? Çıktı mı? Dünya düz.
Sen nereden biliyorsun?
Çünkü radyo dalgasının ve ışınların nasıl hareket ettiğini biliyoruz. Uzaydaki hareketi aynısını işte yani.
Bizim bilmediğimiz tarzda dalgalar bunlar, mevzuatlar.
Ne dalgaları, dalgalar, dalgalar.
Öyle böyle abi, laga beluga amına koyayım.
<laughs> Öyle büyü işte amına koyayım, büyü, magic.
Teknoloji meknoloji yani. Yiyorsanız yiyin.
Öyle bir şey yok abi.
<chuckles> Yiyorsanız yiyin.
Öyle bir şey yok. Şimdi bana şunu anlat abi.
Bu adamın hikayesinde şimdi bakın arkadaşlar, bir insanın zeki olduğunu nasıl anlarsınız? Mesela bir sınıfa girip çok basit bir soru sorarsınız. Dersiniz ki W T F'in açılımı nedir? Elini ilk kaldıran kişi en zeki olan kişi değildir. En zeki olan kişi neden bu so- basit soruyu sorduğunu merak eden öğrencidir. Tamam mı? Şimdi neden bu adamın neden tabii ki en zeki benim.
Barış yine en zeki benim diyor bu arada. Anlamadıysan söyleyeyim.
Ben bunu ne, niye dediğini düşünüyorum.
Neden neden bu adamın hikayesi tuttu diğerlerine göre? Ben bunu anlamaya çalışıyorum. Yani kaçırıldığını iddia edip farklı olarak anlattığı şey nedir? Ve bunu biz kendimiz e, Türk eko odamızda mı yankılandı? Globalde de yankılanan bir hikaye mi? Bu da önemli.
Globalde yankılandığını duydum.
Ne bu, yüz bir upvote'la mı yankılanmış amına koyayım?
Ama evet öyle de bir durum var.
Yani yüz bir bun, bu
Şu anda ise yankılanıyor yavaş yavaş.
Ama global harbiden ya.
upvote'lar bu upvote'lar pek global yankılanma gibi durmuyor. Sanki bizim kendi eko odamızda yankılar gibi bunlar. Türkler gidip yavhe falan yazmışlar amına koyayım. Yok mu bunun Türkçe çevirisi? Bu oyunun Türkçesi yok mu? Eksi puan veriyorum yazmışlar altına yani klasiko. Ee,
Haklı.
Bu gerçek post değil diyen var. Gerçek hesap kapatılmış abi çünkü.
öyle mi?
Oha.
Uzaylılar tarafından mı? Caffazi. Level iki sablının kırk yedinci ayında eyvallah.
Hayır, Amerika büyük şey görmemizi istemiyor Ahmet oyunu.
Adamın hesabı silmiş, bu yazıları başkaları paylaşıyor. Sen şu anda bu durumu paylaşan birinin sayfasına bakıyorsun. Abi telefonumdan gerçekten yanaşanlar oldu şu an. Bir şeyler yazıyorlar. Sanırım
Çabuk anlatmayı bırak falan.
Sab oluyorlarmış değil mi?
Amerikan Amerikan başkanı sab olsun.
Geliyoruz.
Abi yok mu konuşalım konuşalım headshot atalım uzaylı orgeneraliyle?
Peki bunların ismi ne uzaylıların?
Efendim kaç gezegen fethettiniz?
<chuckles>
Bir tane de tercüman var yanında. Ahmet Bey dört beş gezegen fethetmiş yani.
Hayır, şey olarak yani din konstraktını uyduran yedi tane medeniyet olması bana biraz saçma geldi. Çünkü din ee, sanki bütün medeniyetlerin bir noktada uyduracağı bir şeymiş gibi geliyor bana.
Bunlar birler ve sıfırlardan oluşuyor abi.
Ama şöyle düşün. Adam onu o aşamaları aşıp direkt böyle geliştirdiyse kendisini.
O aşamayı nasıl aşacaksın? Yani en primitif noktanda cevap veremediğin her şeyi bağlayabildiğin bazı sebepler gerekiyor sana ve bunu uyduruyorsun yani.
İşte kafa ak- aklımızın alamadığı dediğin anda zaten din başlıyor bir yerde.
Kicker hoş geldin bebeğim.
Peki.
Ya şöyle bir şey şimdi, din deyince insanlar chatte hemen İslam, Hristiyanlık falan e, bu dinleri düşünüyorlar da arkadaşlar sonuçta Yunan mitolojisi dediğimiz şey de dindi yani. Gerçekten gök gürlediği zaman orospu çocukları Zeus'u kim kızdırdı diye dolaşan birileri vardı yani o köyde. Dalga çık dalga çıktığı zaman lan Poseidon'a adaka diyecektik, pu Allah belanı versin diye e, devrilen kayıkların içindeki insanlar gerçekten Poseidon'a inanıyorlardı yani.
İşte bak a-
Anlatabiliyor muyum? Ee, o yüzden <clears throat>
İşte ak- aklın almadığı yerde çıkıyor. Belki bunlar direkt her şeye teknolojileri bizden çok daha es.
bunlar direkt akıllı mı doğmuşlar?
Yok o aşamayı veyahut da geçtiler bilmiyorum ki.
Hmm.
Tartışıp mantıksız olduğuna karar verdiler.
Ya da bak simülasyon olduğunu düşünüyorlar ya. Bunun doğru olduğunu ele alalım. Tamam mı öncelikle?
Benim bir dakika, bu arada tekrar belirtmek istiyorum.
Şimdi doğruysa
Benim tek inandığım bir tane tanrı var. Odin.
yok artık daha neler. Ona inanıyorsan Thor şerefsiz mi ne o?
Ama şundan ötürü, şundan ötürü Odin bir söz vermiş abi. Diyor ki buz devlerini yok edeceğim diyor. Etrafıma baktığımda hiç buz devi göremiyorum.
Yani yok etmiş Barış.
Sen buz devi görüyor musun?
Abi zamanında öldürmüş gitmiş Odin. Ben de inanıyorum.
Ha, tamam abi, o zaman Odin haklı <laughs> yani, yapacak bir şey yok. Ben gerçeklerle ilgilenirim. Bakıyorum buz devi var mı? Hani?
Ben
Bana buz devi gösterin.
abi şu an bir buz devi kapıyı tıklayıp gelse ya amına koyayım. Çok iyi olmaz mı?
O zaman Odin'in anasına söverim işte.
<chuckles>
Buz devi kapıyı mı tıklıyor Barış?
Odin, Thor böyle hepsini sıraya koy.
Tabii, tabii.
Kapıyı şey onlar
Medeni.
Bedeni buz devi.
Ragnarök diye Netflix dizisi var, izle oğlum. İnsan bedeninde takılıyorlar adamlar aramızda yani.
Tabii abi. Buz devi olarak mı gezecek?
Ee, o zaman yok etmemiş aramızdaysa Ahmet'im.
Ee, tanımazsın kardeş, e, abone olamamış bir türlü. Chatten biri hediye ediversin diyor. on T L bağış göndermiş. Çocuğuma, çocuğuma yardımcı olun. Hanım hoş geldin. Hoş geldin. Evet.
Be.
Söyle söyle teorini söyle.
Şimdi
Sendeyim zaten. Elimde de e, bakın bu Ö S S'ye çok çalışmış erkek hareketidir bu arada.
benim bu arada bak şeyi bir söyleyeyim. Ben inanmıyorum buna bu arada.
Yani bunu bunu yani üstünden bakın, ben iki bin beşte girdim, hala bu siktimin hareketini yapabiliyorum. Evet buyurun.
Bakın ben buna inanmıyorum öncelikle onu söyleyeyim. Ben yüzde doksan sekiz bunun internet şakası olduğunu düşünüyorum öncelikle.
Yeah.
Ama yine de teorime geçeyim. Bunun doğru olduğunu kabul edersek bu bir simülasyonsa uzaylılar uzaylılar halihazırda belli bir bilgi birikimiyle simüle edilmişler.
Buna da inanmazsın Barış ya.
Zaten biliyorlar güneşin falan ne olduğunu. Adam o yüzden diyor bir bug oldu ya da işte bir hata var. Ya hata sizsiniz ya da biziz kardeşim diyor.
Hayır oğlum, adamlar adamlar di, din konstraktı kuran medeniyetlerin azınlıkta olduğunu söylemişler.
Biz diyor araştıracağız. Evet, işte o yüzden şaşırıyorlar ve diyorlar ki kim hata?
Tamam ama bir de şunu diyorlar aynı zamanda. Din konstraktı olan medeniyetler uzayda dolaşamıyor. Olmayanlar biz aştık diyorlar çoktan, değil mi? Bunu da diyorlar.
Ya ya şey, gezenler de var abi dediğine göre.
Ha, dini olup gezen de var.
Evet, onlar bak yedi tane dini olan e, medeniyet var ve bunların birkaçı birbiriyle iletişim halinde zaten. Hatta ve hatta Sedat'ın anlattıklarını söylüyorum.
Bayağı.
Evet, Sedat okudu falan bunu okumuş İrem'le beraber. Sedat'ın bana söylediğini söylüyorum. Hatta dünyayı bunlar dışında iki tane daha medeniyet izliyormuş ve bunlar birbiriyle savaşıp birbirinin soyunu kırmışlar. Bunlar kalmış bir tek.
Falan.
Peki bu iki medeniyetten dine inanan bize baktığı zaman şey diyor muymuş?
Yo yo, onlar dine inanan medeniyetlerden değil.
A
Ayrı tamamen. Yedi tane medeniyet farklı yerde, bu üç medeniyet bizi izliyor. İkisi birbiriyle savaş halinde ve birbirlerinin soyunu kırıyorlar falan.
Tamam işte bunlar Valheim, e, Asgard, e, Jotunheim
Hı hı.
sayıyorum yani. Bunları sayıyorum.
Evet evet biliyorum abi.
Jotunheim, e, <laughs> Northgard
Abi sen zaten uzaylısın.
ve Göztepe.
Yarın açıklamayacak mısın?
Ahmet maskeyi çıkartacak değil mi yayında gece on ikiden sonra?
Abi çıkar maskeyi artık. Bize gösteriyor kendini gri gri.
Oğlum nasıl uzaylıyım? Cırcır oldum amına koyayım. İlaç yazdı doktor.
Niye?
Abi
Onlar insan değil
İlaçtan cırcır oldum.
tamam işte dünyanın
mi Ahmet'im?
İn, e, uzaylı cırcır mı olur abi?
abi dünyanın atmosferi.
Uzaylı dediğin sıçmaz ya.
Tabii.
Götü yok mu uzaylının?
Abiciğim yahu dünyanın atmosferine uyum sağlayamıyorsun ve cırcır oluyorsun bu. Bunun olayı.
Ondan değil ya, doktor Matofin yazdı.
Oha Barış doğru lan.
Bugün aradım, dedim ki doktor dedim yani göt göt değil borazan. Hani bunu dedim bin miligram değil de beş yüz yapsak mı dedim. Endokrinolog. Ee, dedi gerçekten o kadar kötü mü? Dedim yani tamam dedi.
Paçarna diyor.
E dedim butt plug mı takayım yani? Anladın mı? Rauf, butt plug mı takayım dedim yani.
Al- <laughs> Alternatif tıp.
Alternatif tıp çözümleri sunmaya çalışıyorum. Yapacak bir şey yok.